Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber bu sene FIFA Mobile'e gelmesi gereken etkinlikler hakkında konuşacağız. Daha fazla bu tarz bilgilendirme videoları istiyorsanız arkadaşlar bu videonun 2000 beğeni geçmesi yeterli. Hemen videoya like atmayı kankam like at ve eğer FIFA Mobile videolarımı kaçırmak istemiyorsan ve benim videolarımı izleyen birisiysen de abone ol ki kankam hem destek olmuş ol hem videolardan haberdar ol. Çünkü gerçekten çok garip bir durum var. Her videoda belirtiyorum ama oyunun kitlesi düştükçe arkadaşlar sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden lütfen abone ol ve bildirimleri aç. Mükemmel bir şekilde geliyoruz. Onu belirteyim arkadaşlar. Gerçekten efsane bir şekilde geliyoruz. Hemen açıklamalarıma başlıyorum. Arkadaşlar ben sadece paket etkinliklerini değil de sadece oynayabildiğimiz etkinliklerden bahsedeceğim. Tam 4 Temmuz'da hazine avı etkinliği geliyor ve canlı yayında sizlerle beraber bekleyeceğiz zaten. Ve hazine avı ile ilgili geçen seneden müthiş bir videomu izleyeceğiz. Sonrasında da arkadaşlar 1 Ağustos'ta retro yıldızları geliyor. Tarihler belirlendi, ne zaman gelecekleri belirlendi ve bugün sizlerle beraber bunlarla alakalı bazı bilgiler almak amaçlı hem eski videoları izleyeceğiz hem de aşırı şanslı videolar var, aşırı şanslı anlar var. Onlara bakacağız arkadaşlar. O zaman hemen hız kesmeden başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu geçen seneden bir canlı yayın şu anda izlediğiniz.
Arkadaşlar bu hesapta. Hadi bakalım bu 10 paketten ne çıkacak? Abi bayağı paket açıyoruz bu arada bugün 30.
Bakalım.
Oğlum ne oluyor lan? Abi bana demişti ki Yüzgen Casemiro çıkar, 6 milyon vermek zorunda kalmayayım demişti. Lan Casemiro çıkardık.
6 milyon coins ediyormuş yani ki bu sene arkadaşlar bak geçen sene 100 gen oyuncu çıkarmak gerçekten çok zordu.
Arkadaşlar yemin ediyorum ben.
Bu sene kesinlikle ve kesinlikle bakın size şu kadar söylüyorum, %100 ihtimalle diyorum size 100 gen oyuncuyu bu kadar ben çıkardım ya geçen sene. Gerçekten çünkü bayağı bir çıkarmıştım. Bu sene arkadaşlar bu oyuncu 103-104 olabilir ve gerçekten sizlerin paketlerini açarım, beraber biriktiririz. Ben bu sene için gerçekten çok heyecanlıyım. Sen de kankam en heyecanlı olduğun olaya yaz bakayım.
Neyse bana ne.
97'lik Sanchez çıkıyor. Evet. Başka ne çıkıyor? Geçen sene tabii yayınlar bu kadar izlenmiyordu arkadaşlar. Çok bilen yoktur. Bunları bilenler harbi old tayfadır. Ve bir tane daha geliyor arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim sizlere.
Oluyorum.
Ve sonrasında retro yıldızlarına geçeceğiz.
Arkadaşlar bu arada bu etkinlikte şöyle bir şey var.
O da çok iyi.
Evet. Lan ne oldu? Bir dakika. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor?
Evet.
Ne
Arkadaşlar bayağı bir yanmışım bu arada. Tatilden falan gelmiştim herhalde, bilmiyorum. Her neyse hemen abicim retro yıldızlarına bakalım. Arkadaşlar bu da retro yıldızları. Retro yıldızları da 1 Ağustos'ta geliyormuş. Bu arada ben bu retro yıldızlarından sonra YouTube'a bırakmıştım. Ve bu senenin Ocak ayına kadar biliyorsunuz YouTube'a video falan atmamıştım. Ama bu sefer öyle olmayacak. Çok efsane planlarım var. Şimdi bunu göreceksiniz ama benim gerçekten çok üst seviye ve efsane bir planlarım var arkadaşlar. Bu sene arkadaşlar oyunu kesinlikle ve kesinlikle bırakmıyorum. Gerçekten bu sene oyunu kesinlikle bırakmıyorum.
Ve sezon başından itibaren arkadaşlar öyle bir kasacağız ki oyunu, gerçekten oyundaki en azından YouTube ortamındaki en iyi hesaplardan birisi benim olacak. Çok heyecanlıyım bu durumdan dolayı, hiçbir şekilde bırakmak istemiyorum. Benimle beraber siz de gelir misiniz arkadaşlar? Hepinizi de bekliyorum bu arada. Hadi bakalım Retro Yıldızları paketinden. Bu arada Retro Yıldızları etkinliği böyle arkadaşlar. Geçmişteki yıldızlardan açılıyor. Burada 85 artı gen garantili 2 tane toty paketi açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Bu sene oyunu bırakmamamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Bastım.
Ve sizi gerçekten en çok heyecanlandıran etkinliği yorumlara yazın. Ben gerçekten merak ediyorum. En beğenilen yorumdaki etkinlik zaten en üstte çıkar. Ben de onu görürüm. Haydi bakalım.
Haydi abicim, haydi bismillah. Hadi abi, güzel bir şey çıksın. Like'larınızla gayet güzel oyuncular çıkartmaya çalışacağız. Ve bastım. Haydi EA be. Haydi, bayağıdır oynamıyorum. Güzel bir şey ver diyecektim ki 86 çıktı. Ve bir daha bastım ve... Oh yes! Usta Sergio Ramos çıkardım. İşte budur be.
Bu 2 sene öncenin videosu falan mı abi? Bu video eski gibi. 14 Eylül 2018. Evet, bu 2 sene önceden Retro Yıldızları etkinliği. Bu etkinlik bu sene de geliyor arkadaşlar ve mükemmel bir paket açılımı olmuş. Retro Yıldızları paketinden Team of the Year Sergio Ramos çıkarmışız. Kim bilir daha kimleri çıkartacağız arkadaşlar. Bu sene için ben gerçekten çok heyecanlıyım. Yani bakalım neler olacak.
Abi gerçekten şu an var ya, aşırı mutlu oldum, aşırı sevindim, aşırı mutluyum.
Bu arada burada forma tanıtım falan olayı var. Bakalım başka neler var.
Yani böyle bir şey yok.
Eskiden tabii beleş formalar geliyordu arkadaşlar.
Bence zor çıkıyordur.
Yine destekleyin, yine alalım ya. Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Çıkış tarihlerini tekrardan söylüyorum. 4 Temmuz'da Hazine Avı etkinliği geliyor. Ben o zamana kadar birazcık dinleneceğim. Sürekli yayın açmayacağım. Sürekli açıyorum biliyorsunuz. Açacağım yine, arada açacağım ama sürekli açmayacağım arkadaşlar. Yani Temmuz'un başından itibaren ben yine sürekli yayınlara başlarım. Dün de biliyorsunuz sizlere çekilişle hesap verdik zaten. Ağustos'un 1'inde de Retro Yıldızlar etkinliği geliyor. Kesinlikle bunların hiçbirisini kaçırmayın arkadaşlar. Abone olup video like yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Ekranda şu anda muazzam bir video var. Kesinlikle izle kankam. 18,5 dakikalık mükemmel bir kadro geliştirme videosu oldu. Kankam lütfen izle videoyu eğer izlemediysen. Mükemmel bir süresi var. İzlenme süresi var. Zaten herkes beğenmiş. Her neyse arkadaşlar, hoşçakalın, sizi seviyorum. Ve bye bye.